Hepinize merhaba arkadaşlar. Roblox videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne oynayalım ne oynayalım. Hmm. Speed Drive oynasak resimlerim kötü. Kol güreşinde de çok şeyim iyiyim. Ee, ne oynayayım ben? Mega Simülatör'de de iyiyim. Ha, ben her şeyde iyiyim. Ee, ne oynayalım? Saklambaç oynayalım arkadaşlar. Saklambaç iyidir. İnşallah ebe olmam arkadaşlar. Ben şanssızlığım var benim. Hep ebe oluyorum. İki maç girdim. İkisinde de ebe oldum. Oho, daha üç dakika varmış. Tekrar girdim. İnşallah çok yoktur ya. Varsa da... Ah! Daha yeni başlıyormuş bu da. Arkadaşlar ben bir boş yer bulunca geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, sonunda üç dakikalık bir bekleme sonrası bulabildim arkadaşlar şimdi. Evet, mutfak. Mutfakta çok saklanacak yer yok ki ama be ya. İnşallah gelmem ben ya. üç dakika bekledim. Arkadaşlar bu arada benim ismim Aşi. Bu benim ismim. Ya ben geldim saklambaçta. Bak işte arkadaşlar, benim şanssızım ben. Ben çok şanssızım. Ya hayır ama ya. Çok şanssızım ben. Ya öf. Arkadaşlar ben başlayınca tekrar açacağım. Evet arkadaşlar başladık. Ben bir tane gördüm kız. Aha vallahi da geliyor. Gel lan buraya. Ay yakaladım. Yakaladım yakaladım yakaladım. Tamam, öldürdüm onu. Aha, iki kişi daha burada. Gel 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 gel, sen nereye kaçıyorsun? Lan nasıl ölmedi o? Ha tamam. Bir tane daha. Arkadaşlar bir tane daha birisini gördüm galiba. Doğru mu görmüş? Evet doğru gördüm. Adam aha fırında. Gel lan kırmızı şortlu. Gel lan buraya. Aha bir kişi daha buldum.
Yakaladım. Sen bir git bakalım. O ikinci adam nereye girdi öyle? Aha, onu da buldum. Hadi bakalım. Beni saymazsak üç kişi kaldı. Şimdi o üç kişiyi nereden bulacağız? Aha. Vallahi ses geliyor. Birisi altın topluyor. Sen bir yat aşağı bakalım. Hadi son iki kişi. Şimdi onları da nereden bulacağız? Burada olma ihtimalleri yok ya, burada yoklar. Bulamayacağım herhalde son iki kişiyi. Aha vallahi gördüm. Gördüm gördüm. Vallahi gördüm. Kırmızı şortlu kaçma, kırmızı kafalı. Yakalarım ki. Yakaladım yakaladım, kaçma. Yat aşağı. Hadi son bir kişi. Son bir kişiyi de bulmak çok zor arkadaşlar ya. Nerede o? Burada toplamamışlar. Ya o son bir kişi nerede? Tek tek bakacağım. Burada yok. Ya ama neredeydi o, o, o kişi? Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Ben, arkadaşlar bir daha ben gelirsem videoyu kapatıyorum ya. Arkadaşlar bu da son saklambaç şeyi. Son videoyu kapatacağım bundan sonra. Ay atölyede lütfen ben ebe olmayayım bak, hiç sevmiyorum. Çok zor abi bulmalı. Kesin ben olacağım ki.
Ha, ben oldum ki. Oh, olmadım olmadım olmadım. İyi tamam iyi, çok iyi çok iyi. Şimdi sıra bana geldi. Şimdi bak öyle bir yere saklanacağım ki. Bu arada bye sana. Of, atölye en sevdiğim yer ya. Çok iyi abi atölye. Blups. Aa, oyundan çıktı. Ya. Ya abi ya hiç sevmiyorum bunu. Ya ne güzel saklanacaktık ya. Ya korkak tavuk ya. Arkadaşlar şu iki yüz kredi biriktireyim, buz ayısı alacağım. Ah yes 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 atölye geldi. İnşallah ebe olmam ya. on elli üç mü? Oh yemin ederim ben geliyordum sonra. Oh oh, oh rahatladım. Bu arada sana. Bu arada sana bay. Dur ben şu kredileri toplayayım. Beni bulamaz ki. Geliyor.
Ben bence yukarı çıkayım. Arkadaşlar e, çok güzel bir yere saklandım. İnşallah bulamazlar beni ya. Zaten bulmaları imkansız. Beni bulamazlar abicim burada. Ya da şu kırmızı kutunun içine mi atlasam? Yok yok. Belki ses çıkardım, belki görür beni. Bak oradayım. Gördü beni. Aa, kendi sesimi duydum. Nereye gitti lan o bot? Bot. Bot bot bot. Bot. Hadi bot, bulamıyor mu bizi bot? Bekle, ben aşağı ineceğim. Kaçarım. Ölürsem video biter. Arkana bak arkana. Kör. Kör abi. Bundan noob diyorum ve kör. Nerede? Kör nerede kör? Kör yok kör. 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 Oh. Kör nereye ışınlanmış lan? Kör yani biliyor her şeyi onda. Biliyormuş. Aa, aklıma güzel bir şey geldi. Yapabilir miyim? Şunların üstüne... He! Ananı. Ödüm koptu. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz.